Clinton Bey geldi. Nasıl yakışıklı, nasıl yakışıklı size anlatamam. Hani diyorlar ya, biraz kadınlar da haklı olarak birazcık hareket etmişler yani. Durum buydu. Neyse gitti geldi. Tabii 1500 kişi etrafında. Merdivenden çıkarken biz de duruyoruz merdivende, merhabalaşarak yukarı çıkıyoruz. Ben beşinci miydim, altıncı kişi miydim, neydim? Ondan sonra herkesten bir çift laf ediyor. Tabii ki onların şeyi bu. Neyse geldi bana, aa dedi, how are you, where are you from? I'm from Turkey dedim, İstanbul. Oh my God diye bu bir heyecan yap sen. Bilmem hatırlıyor musunuz çocuklar, bir çocuk, <laughs> o meşhur bir fotoğraftı. Bunun burnunu tutmuştu, böyle sıkmıştı. Ay dedi, ben o çocuğu hiç unutmam biliyor musunuz? Ne kadar güzel vakit geçirmiştik filan falan.